Yeni bir günden herkese selamlar. Bugün sizlere toplam iki yüz elli Türk Lirası deneme bonusu veren bir siteden bahsedeceğim. Arkadaşlar, başlamadan lütfen abone olalım ve beğeni bırakalım. Biliyorsunuz ki ben sizler için siteleri araştırıyor ve buluyorum. Ancak bu sitelerin hiçbirine güvenmediğimi belirtmek isterim. Güvenilir yatırım ve çekim yaptığım siteleri öğrenmek isterseniz bu videonun açıklama kısmında en güvenilir sitelerle ilgili bir video bıraktım. Onu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Geçelim siteye. Videonun uzamaması adına şartlarından bahsetmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü şartlar anlık olarak değişebiliyor. Bu nedenle canlı yardımdan öğrenip almanız daha sağlıklı olacaktır. Alacağınız bonus ile maksimum beş yüz Türk Lirası çekim yapabiliyorsunuz. Sitenin sonuna beş yüz otuz bir eklemeye dikkat edin. Daha sonradan izleyen izleyicilerimiz ise birazdan duyacağı sitenin ismini arama motoruna yazarak siteye erişebilir. Çünkü sitelerin adresleri bildiğiniz üzere sürekli değişmektedir. Sitenin adresi şu an ekranda görünmektedir. Bu sitelere kesinlikle ve kesinlikle güvenmiyorum. En güvendiğim, yatırım ve çekim yaptığım siteleri öğrenmek için birazdan karşınıza çıkacak olan en güvenilir sitelerle ilgili videomu izleyip bulabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, diğer videolarda görüşmek üzere.